Bugün sizlerle birlikte sebzeli kuzu yürek yapıyoruz.
Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzu yürek yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: bir tane kuzu yürek, bir tane kırmızı kapya biber, bir tane yeşil çarliston biber, bir tane domates, bir çay kaşığı tuz, iki baş kuru soğan, iki diş sarımsak, karışık baharatlarım var. Bir de kuzunun iç yağından ayırdığım yağ var. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim.
Sarımsaklarımızı küçük küçük doğrayacağız. Soğanlarımızı da piyazlık doğrayacağız. Şöyle doğramak yeterlidir. Tohumlarını temizlediğimiz biberimizi de yine piyazlık soğan şeklinde doğrayacağız. İri iri yapıyorum ben. Siz isterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Kuzu kalp bu şekilde çok lezzetli oluyor. Domatesimizi de yine aynı şekilde doğrayacağız. Şöyle şu şekilde. Domatesimizin sulu kısmını almıyoruz. Sadece dış sert kısmını alıyoruz. Çekirdek bölümünü almıyoruz. Sulandırmaması için bu şekilde yapacağız. Biberimizi suda beklettim. Şu kısımlarını ayıklayacağız. Sert kısımlarını. Kanını vermesi için biraz suda bekletmek gerekiyor. Baktığımız zaman hiçbir kan falan kalmadı. Onu da şöyle ince ince jülyen şeklinde doğrayacağız. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Kuzunun kendi sarmasından olan yağlı kısmını da böyle ince ince doğrayacağız. Kendi yağında pişireceğiz. Doğradığımız etimizi bir tencereye alıyoruz. Küçük bir tencereye. Üzerine çıkana kadar suyunu ilave edip ocağa alıyoruz. Suyunu tamamen çekene kadar güzelce pişireceğiz, haşlayacağız. Hiç tuz falan ilave etmiyoruz bu aşamada. Suyunu tamamen çektireceğiz. Etimiz tamamen suyunu çekti. Kendi yağlarını salmış. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Tencerem ısındı. İçine iç yağları koyuyoruz.
Kendi yağıyla piştiği zaman daha güzel, daha lezzetli olacaktır. İçinden yağlarını alıyoruz. Yağlar eridi. Soğanlarımızı ilave ediyoruz sarımsaklarla birlikte. Soğanlarımızı biraz döndürdük. Şimdi biberlerini ilave ediyoruz. Biraz da biberlerle kavrulsunlar. Biberleriyle birlikte de biraz kavurduk. Suyunu tamamen çekip kendi yağında kavrulan etlerimizi ilave ediyoruz, kalbimizi. Fazla yağını almadan sadece kalp parçalarını. Harika bir lezzet. Çekirdek kısımlarını aldığımız domatesi de ilave ediyoruz. Domatesiyle birlikte hepsi pişti. Çok az baharat ekliyoruz. Tadını bastırmayacak kadar. En son tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar koydum. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Ben yanında bulgur pilavıyla servis yaptım. Çok güzel oluyor, çok lezzetli. Sizin için tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, muhteşem. Lokum gibi. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.